Arkadaşlar, bugün sabah bir bebek hırkası yaptım bu örnekten. Bunu çok soranlar oldu. Ben de bu örneğin çok yaparım ama adını bilmiyorum. Bunu çok basit, küçücük bir şeyde göstermek istiyorum. Öğrenmek isteyen arkadaşlar için. Burada bir tane düz örüyoruz. Düzün yanında bir tane arttırıyoruz. İki tane ters örüyoruz. Burada 3 tanesini topluyoruz. 2 tane ters yine. Bu iki tane tersin yanından arkaya çevirerek bir tane arttırıyoruz. Bir tane düz ördük. Tekrar arttırmak için ön tarafa döndürüp arttırıyoruz. Yine 2 ilmek ters, 3 ilmek topluyoruz. Topladığımız yanına 2 tane ters örüyoruz. Sonra tekrardan arkayı çevirip bir tane arttırıyoruz. Bu sırayı bu şekilde gittikten sonra bir sırada düz gidip geliyoruz. Üçüncü sırada tekrar yine aynı işlemi yapıyoruz. Bu örnek aslında basit, çok kolay ama gösterişli bir örnektir. Hepinize kolay gelsin.